Merhaba, ben Aynur Kandemir. Kendim de eğitimciyim. Bir eğitim kurumunda rehber öğretmenim uzun süredir. Artı matematiğin velisiyim. Kızımın matematikle ilgili bazı kaygıları vardı. Ben de ona yardımcı olmak adına hem eğitimciliğimi kullanarak hem anneliğimi kullanarak araştırmalara giriştim. İstedim ki sadece akademik başarısını yukarı çekmek değil, kendini rahat, huzurlu hissedeceği bir ortamda olup matematikle ilgili kaygısını da azaltması. Çeşitli araştırmalar yaptım farklı velilerden, bu kuruma gelen, artı matematiğe gelen öğrencilerimizden, çocuklarımızla ilgili araştırmalar yaptım. Burayı önerdiler. Kuruma geldiğim an Ebubekir hocamla tanıştım. Ben de aynı duyguyu hissettim. Kızım Berra devam etti artı matematiğe. Gerçekten aldığımız sonuç çok mükemmel. Çok severek geliyor kuruma. Matematikle ilgili akademik başarısı yükseldi, korkuları da azaldı. O yüzden tüm kuruma teşekkür ediyorum. Ben de mutluyum, çocuğum da mutlu. Sağ olun.